Asya, Aysima nereye gidiyorsunuz?
Odun toplayacağız.
Nerede odun var? Ama odun yok ki burada. Nerede var? Buldunuz mu? Hani nerede odunlar? E, aa, onlar büyük odun. Onları siz alamazsınız. Bence siz küçük odunlar toplayın. Bu tarafa gelin bak Asya'cığım. Asya, Aysima. Aa, bak aferin sana, bulmuşsun. Asya bu tarafta var bak. Aysima burada var anneciğim. Asya burada da var. Bak odunlar burada.
Ben ben dört
Heh. Oo, çok odun buluyorsunuz kızlar siz.
ben dört tane
Aysima bak ileri gel. İleri gel. Bak burada odun var.
Aysima bak bu odun olabilir.
O küçük ama ya.
O da olabilir.
Bak şuradakiler odun. Ne yapacaksınız odunları siz? Ateş mi yaktık?
Evet, ateş yak.
Hadi bakalım ateşe odun topluyorsunuz.
Ateşe topluyoruz arkadaşlar bu arada.
Evet arkadaşlar, mangala odun topluyor Asya Aysima. Mangal yapacakmışlar.
Evet arkadaşlar bugün pikniğe geldik, kahvaltı yapıyorduk.
Evet, kahvaltımızı kahvaltımızı yaptık.
Arkadaşlar.
Şimdi piknik yapıyoruz değil mi?
Bakın arkadaşlar. Evet.
Mangal yapacağız. Asya ve Aysima odun topluyor. Hani odunlarınız nerede kızlar?
So, sonra sonra e, şey gideceğiz neydi ya, oyun parkına.
Bana bak. Odunlarınızı bana gösterin bak.
Sonra arkadaşlar oyun parkına gideceğiz.
Odunları gösterin. Odunlar nerede? Oo, çok odun toplamışsınız.
Aysima.
Hadi yine topla Aysima.
Sen
Bak şurada da var.
Evet sen de buna.
Ben size yardımcı olayım odunla.
Hayır anne ben.
Yardım edeyim odun toplamaya. Bak burada var.
Teşekkürler.
Evet. Oo. Bence yeter kızlar bu kadar odun. Yeter mi?
Yeterli değil.
Niye? Bence yeter. Çok topladınız ya.
Bak daha var.
Var mı daha? O ormanı hep gezersek çok vardır zaten de.
Abi bunu da koyayım sonra onu da yiyoruz.
Aysima'nın elleri dolmuş Asya'cığım. Evet, Aysima'nın elleri dolmuş.
Şimdi bunu da
Evet. Hadi gelin bakalım.
Tutamıyor.
Buradan gelin. Bu tarafta yine var. Ays bak şurada da var Aysima. Evet ama senin ellerin dolu değil mi? Alamazsın. Asya bak orada var. Evet gelin hadi. Aysima Asya'yı bekle.
Ben bu kadar top.
Asya'nın da eli dolu. Aysima'nın da eli dolu.
Arkadaşlar ben bu kadar top.
Bir sürü odun bulmuşlar arkadaşlar. Oo, çok fazla. Bence bu kadar yeter kızlar.
Hayır.
Yetmez mi? Yeter bu. Yeter bu, yeter.
Yeterli değil.
Hadi atın ateşe bakalım. Ateşe atın odunları.
Ama ekmek yetmeyebiliyor aynen.
Odunları ateşe atın. At, at, at.
Ateş atalım mı?
Hadi, evet, aferin.
Çok yaklaşma.
Aferin. Aysima sen de at.
Aysima sen de al.
Evet. Asya sen de at bir tane daha. Daha atmıyor musunuz? Bu kadar mı?
Tamam bir tane al.
Asya daha gitme yeter. Burada odun birikmiş anneciğim.
Bence birikmiş yeter Aysima. At Aysimacığım.
Oo.
Evet gel buradakileri ateşe dolduralım Aysima, Asya. Evet. Ateş kararmasın. Aa, koy içine. Doldur doldur. Aferin Aysima.
Bence yeterli Asya o.
Tamam Asya'cığım yeterli gel.
Burada var, daha atmayacağız.
Gel anneciğim gel.
Mangal yapacağız ya Aysima. Köz olacak şimdi bu.
Evet hadi gel. At Aysima son bir tane daha at. Yeter bu kadar.
Hayır.
Yetmez mi? Neden?
Bak yanıyor.
Evet yandı işte bu kadar.
Bir tane daha atayım.
Bir tane daha at hadi.
Çok da ince kesmişiz burada.
At bakalım. Bir tane onu da at. Tamam.
Aysima kaç tane attı?
Üç tane. Sen de at onları. Elindekileri at Asya'cığım. Evet.
Sonraki aldığımız
Atın.
Uzaktan.
Aferin size. İkinizi yeter bu kadar bence.
geçen hafta aldığımız
Baba ben bu kadar topladım.
Yeter bu kadar. Değil mi Aysimacığım?
aldığımız hatırlıyor musun bir adam?
Yeter anneciğim tamam. Yeter bu kadar.
Aa, yüzüm yandı.
Evet.
Tam görünmedi.